Susuyorum. Ne yapıyorsun kumla sen?
Sus dedim.
Tamam sustum. Atma, hayır, saçın pis olur. Bak orada da ateş yanıyor. Pislikleri topladık, yaktık. Bak hayır, ateşe yaklaşma, tamam mı? Hayır hayır bak. Hayır ama kızım elin yanar, pis olur.
Yanlış bir olmaz.
Bu da bizim ceviz ağacımız.
Ya dedi bir tane.
Ha, bitti ama sen yemiştin değil mi bak önce bu cevizden, hatırladın mı? Dede çırpmıştı cevizleri, hatırladın mı?
Ben açıksın.
Hayır hayır hayır, ateşten uzak dur, hayır. Hayır Melek. Hayır, elini ısıt. Tamam elini ısıt hadi. Hadi elini ısıt. Bunlar kapının önündeki pislikleri topladık, yaktık. Burada da Nuri. Nurişim. Sen çok mutlu oluyorsun köye geldiğinde ama. Değil mi oğlum? Melek de zaten toprakla oynamayı çok seviyor değil mi kızım?
Evet.
Evet. Cevizin kökündeki toprakla sen ağaç mı dikiyorsun?
Ona şişe dikim için
Çiçek dikiyorsun.
yolunu kopayım.
Sen çiçek mi dikiyorsun?
Çek dikim. Açtık.
Hadi dik, kocaman olsun, çiçek açsın, tamam mı?
Hadi ya.
He kızım.
Ya.
Bana bak. Bak Nuri de burada bekliyor. Sen de orada çiçek dikiyorsun. Ne çiçeği dikiyorsun? Ceviz mi dikiyorsun?
Evet.
Ceviz dikiyorsun. İşçik.
Evet.
Hayır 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 hayır. Melek hayır hayır. Ama yazık. Bak Nuri sana kızar ama öyle yaptığın zaman. Bak üzülüyor. Bak seni çok seviyor ama Nuri. Sen Nuri'yi çok mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun? Öyle yapma ama kızar.
Neydi?
Melek. Melek bana bak. <laughs> Yerim ben sizi. Beraber büyüdüler. Kim var senin kucağında? Nuri varmış. Hayır, Nuri kumu sevmiyor. Nuri kum yemez.
Ya.
Nuri'ye kum verme. Bak Nuri kum yemez.
Ya.
Nuri mama yer. Değil mi Nuri'şim?
Mi.
Melek. Bak bak oynamak istiyor seninle. Gördün mü? Bak seninle oynamak istiyor.
Ne? Düştüm yani. Yere düşürdüm.
<laughs> Düşürdü mü seni?
Şeyde düştüm ya. Düşürdüm ya. Yani
Ekranımız niye böyle gitti kızım? Ha şimdi geldi. Hadi oynayın birlikte.
yani
Nuri. Sen Melek'le beraber mi oturuyorsun orada?
ben ya hamur yaptım.
Hamur mu yapıyorsun? Ne hamuru yapıyorsun?
Yemek yapayım ya yemek.
Nuri'ye yemek yapıyorsun. Ne pişiriyorsun?
Yumurta pişi.
Yumurta. Topraktan mı yapıyorsun yumurtayı?
Toprakta yapayım. Tamam ya.
Bakayım olmuş mu? Bana bak bakayım olmuş mu?
Yağmur. Olmuş.
<laughs> Yumurta mı yaptın?
Yeter.
Nuri yumurta yemez ki ama.
Niye?
Hayır, çamur yenmez kızım. Ama yazık, üzülür Nuri, o seni çok seviyor değil mi?
Çiçeği.
Sen onu çok seviyor musun?
Ben bazen seviyorum.
Çok seviyorum.
Bazen seviyorum gitti.
Bak. Bak top. Bak öyle yapma, hayır. Ama toprak yaptın her yerimizi. Yeni banyo yapmışsın ama sen değil mi?
Yayancı
<laughs>
Yayancı. Şimdi çıplak gibi.
Karınca var mı bakayım buralarda hiç? Böcek var mı?
Yama.
Ne var?
Yama gittim.
Yılan mı var? Nerede yılan var?
Şimdi böyle.
Ha sen solucan gördün, yılan sandın değil mi?
Neyse.
Yılan sandın. Ayağında ne var bakayım? Şöyle ağacın yanından geçeyim. Neyi, toprak mı olmuş ayağına?
Çık bakalım.
Toprak olmuş. Bir şey olmaz ki topraktan.
Gelmedi.
Terliğine dolmuş.